Sayın Adnan Oktar'ın, 25 Ocak 2018 tarihli konuşmasından. Lideri yalnızlaştırmak taktiği, Osmanlı'dan bu yana gelen çirkin bir oyundur. Aynı oyunu, bir süredir Tayyip Hocama karşı da uygulamak istiyorlar. Tayyip Hocamı ve hükümeti, içeride ve dışarıda en etkili olarak savunanları, bir şekilde engellemeye çalışıyorlar. Aynı yöntem Abdülhamit'e, Abdülaziz'e, Menderes'e de uygulanmıştı. Şimdi de, bakın. Erdoğan'ı savunan hiç kimse güvencede değil, siz de dikkatli olun imajı vermek istiyorlar. Diğer yandan da Tayyip Hocamı herkesi gözaltına aldıran, haşa hak hukuk tanımayan, katı biri gibi göstermeyi hedefliyorlar. Bu, İngiliz derin devletinin ve piyonlarının en ana yöntemi. Özellikle son dönemlerde, bu oyunu organize eden özel bir yapı olduğu görülüyor. Bunların ortak özelliği, İngiliz derin devletine yancı olmaları, özenti karakterine sahip olmaları, halkın değerlerini beğenmemeleri ve halka tepeden bakmaları, tüm bunlara rağmen halk adına ortaya çıktıklarını iddia etmeleri. Bunların tüm oyunlarını milletçe görüyoruz ve hiçbir zaman amaçlarına ulaşmalarına kanunla hukukla izin vermeyiz. Tayyip Hocamın yanındayız, asla yalnız bırakmayız.